Mesela Jules Verne romanlarına bakın. Hayvanlar hepsi bir deney malzemesidir. Hiç sevgi yoktur orada hayvanlara. İnsanın kesin üstünlüğü vardır, hükümranlığı vardır ve insan istediği gibi hayvanlara yön verir. Hayvanları öldürür, deneylerde kullanır. Her şey insan içindir. Bambi romanında, bir Siyah İnci romanında hayvanların da bizim gibi acı çektiğini görürsünüz. E, hayvan hakları hareketi böyle başlıyor. İşte hayvanlar da insan gibi. Aynı duyuya sahibiz. Aynı şey. Hatta onların duyu organları bize göre daha gelişmiş. O halde bunların, insanların hakları yok, onların niye yok? Yani neticede bizim şu var. Üç görüşü ayrı ayrı kendi şeylerinde tartışıp bizim ortaya bu hayvanların kendi türlerini uygun koşullar oluşturabilecek büyük doğal parklar şeklinde şehrin dışında ya da veteriner fakülteleri bünyesinde olabilir. Bu tip yapıların kurulup bu hayvanların burada ağırlanmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu şekilde biz bu hayvanları öldürmeye kalkarsak buna gücümüz yetmez. Bu hayvanlar daha çok ürerler. Bu hayvanları serbest bırakırsak bu olmaz. Çünkü belirgin nokta olay kontrolden çıkıyor. O halde bu hayvanları denetimli bir serbestlik içinde insanlarla beraber sosyal ilişki içinde yaşayabilecekleri bir düzene kavuşturmamız gerekir. Bu konuda veteriner hekimlerden görüş alınması lazım. Yeterince görüş alındığına inanmıyorum.